Nesi? Efendim?
Burası benim şehrim.
Tamam, beni gezdirirsin, gel şöyle. İndir.
Gel gel. Şehrimi göster.
Çok hızlı gitmeyelim, yavaş yavaş gidelim abi.
Şehrimi göster. Şehrimi göstereceğim. Bak.
Abi biraz yavaş git.
Burası bizim neremiz? Yani bak burada ne yapıyoruz söyleyeyim mi?
Ne yapıyoruz?
E duruyoruz böyle. Diyoruz.
Evet.
Yani oraya diyoruz işte.
Evet.
E, güneşten koruyor bura bizi yani oraya.
Yağmurdan koruyor.
Yani yağmur senden koruyor.
O ses ne abi sizin orada? Oyun sesini açacağım. Ama bizim sesimiz duyulmadı ya. Tamam.
Bak burada var işte. Güzel yer değil mi?
Ha?
Güzel yer değil mi?
Evet.
Bak şimdi şuraya tanıtayım mı sana?
Oraya çıkılmaz ama normalde yani. Nasıl çıktın ya oraya?
Abi bak.
Abi Allah.
Hadi.
Özel göle düştüm.
Gel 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 buradan bir yere gideceğiz. Gel gel.
Bekle abi. Şu an nasıl buradan çıkacağımı düşünüyorum.
Şimdi
Hayır. Buradan şöyle. Allah. Bir şey deneyeceğiz şimdi. Ben bir şey denemek istiyorum. Bunu nasıl kullanıyoruz?
Neyi?
Heh. Şu.
Yanında bir diyelim ne? Spiderman şeyi.
He. Kullandım ben. O, öğrendim. Lan. Ben burada takılı kaldım arkadaşlar.
Sen yanıma ışınlayayım mı?
Işınla. Da dur bir şey deneyeceğim. Evet, ışınla lütfen. Hiçbir şey kullanamıyorum şu an burada.
Bak.
Evet. Abi kilitlendim, hiç hareket edemiyorum. Bir vursana bana. Abi vur bana. Abi.
Tamam.
Gel buraya, vur bana. Ben seni gezdim.
Hadi.
İstersen. Bak sen bana böyle yapmaya devam edersen ben sana öyle. Gelirim senin, hareket edemiyorum. Vurman gerekiyor bana. Abi.
Bir gelmeye çalışıyorum.
Jetpack'i kullan. Allah rızası için.
Damacanacat yüksek bir yerden düştü.
E gel şuradan.
Ya gelmeye çalışıyorum. Ben de bug'a girdim ki.
Tamam.
Tamam tamam gelebiliyorum. Ya da, ya da Seni bu şekilde
Abi şu an hiçbir şey algılamıyorum. Vurman lazım elle.
Jetpack'i alacağım.
Jetpack'i ne yaptın?
Hayır, jetpack'i kullanacağım daha doğrusu onları.
Vur bana. Sen bana neyle vurdun?
Kılıçla.
Normal vurdun. Normal elle vur dedim. Arkadaşlar elinde tüy bitti.
Kurtul diyor.
Burayı yine patlattın senin yüzünden. Patlattı. Patla. Geri vurman lazım şu an. Öldüğümüz yer var ya.
Benim, benim gitmem lazım. Yemek yiyeceğim.
Tamam.
Damacanacat yüksek bir yerden düştü.
Sonra gezeriz. Bay bay. Vur bana bir ilk önce. Yoksa oyundan çıkamayacağım.
Bay bay.
Oğlum vurma. Abi
<laughs> Elimde kalmış. Görüşürüz.
görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.